Tülay Atimollarına gelecek olursak Dem Parti eş başkanı onlar sırayla yapıyorlar biliyorsunuz. Bir Tuncer Bakıran bir hafta Tülay Atimolları bugün e, Tülay Hatimoğulları'nın sırasıydı. Tülay Atimolları Kürt değil e, ama Kürt meselesine çok hakim birisi. Onun Suriye onun konuşmasında da Suriye meselesi çok önemli bir yer tutuyordu ve orada da çok ciddi bir şekilde ısrarla tekrarladığı kürtlerin kazanımlarının elinden alınma gayretleri e, tespiti vardı. şeyden ve diğer yapılardan çeteler olarak bahsediyor ve kürtlere olarak e, bir takım e, kürtlerin kazanımları derken de tabii ki e, Kuzey Doğuda oluşan, özellikle Fırat'ın Doğusunda oluşan o yapıya. E, ...yapının ortadan kaldırılması girişimlerini herhalde e, kastediyor. Tabi burada olay e, çok hızlı gelişiyor bazı şeyler. Mesela bugün gelen haberlerde e, Suriye Demokratik Güçlerinin e, Suriye ordusuyla da çatıştığını duyuyoruz. Bir takım yerlerin denetimini almak için. Bir diğer taraftan bazı yerlerde Suriye Milli Ordusu'na çatıştığını bazı yerlerde çatışmadan çekildiğini, mesela Halep'ten, Halep'teki Kürt mahallelerinden, e, bazı yerlerden, e, Terifat'ta da büyük ölçüde çatışmanın olmadığı söyleniyor. Çelişkili e, haberler var ama çok ciddi çatışmalar olmadığını en azından biliyoruz. Belli bir yere e, belli bir takım yerleri e, vererek, oralardan çekilerek ama ...esas olarak kendilerinin Rojava olarak tanımladığı bölgede bir yapıyı e, tesis etmek... ...daha doğrusu tesis ettikleri yapıyı korumak istiyorlar. E, benim bugün DEM Parti grubunda Tülay Atimoğulları'ndan dinlediğimden çıkarttığım... ...şu aşamada bir çok büyük bir panik hali yok. Ama güvenmiyorlar. Bunu net olarak görüyoruz. Hiçbir zaman güvenmiyorlar çünkü... Daha önce Fırat'ın batısında Afrin ve diğer yerlerde yapılan operasyonlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonları buralarda yaşananlar ortada. E, güvenmiyorlar ama bir diğer yandan da özellikle Bahçeli'nin attığı adımların ardından e, artık adım diyoruz ama ortada somut olarak gelişmiş bir şey yok. Onu da e, biliyoruz ama yaptığı bir çağrı var ve Dem Parti bu çağrıyı önemsediğini söylüyor. Benim e, en son Tuncer Bakıran'la stüdyoda yaptığımız canlı yayında çok net bir şekilde bunu e, vurguladığı biliyorsunuz geçen hafta e, tam bir hafta önce e, çarşamba günü, geçen çarşamba günü. Yani e, Dem Parti şu anda MHP başta olmak üzere iktidarla çok ciddi bir kapışma içerisine girmek istemiyor. Hatta e, bu noktada tabii ki proteste ediyorlar ama kayyum uygulamaları konusunda da yine bir ayaklarının frende olduğunu görüyorum. Bugün biz e, grup toplantılarından sonra genel kurulda kayyum konusunda protestolar yaptı DEM Parti, Milletvekilleri. Üç kere oturuma ara verildi. Bu haberleri biliyoruz ama çok böyle bir kanlı bıçaklı olma gibi bir pozisyon e, almadıklarını görüyorum. Temkinli bir şekilde galiba Öcalan'da görüşmeyi bekliyorlar. Yani Danan'ın kuyruğu orada kopacak.